İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 15 Mart 2022 GIKDER Haber Bülteni. Rusya'nın Ukrayna'ya dönük işgal operasyonunun 20. gününde çatışmalar sürüyor. Ukrayna'nın güneyindeki Herson şehri de tamamen Rus birliklerinin kontrolüne girdi. Öte yandan sabah hava saldırılarının hedefi olan Kiev'de 35 saatlik sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Rusya'nın işgalinin Avrupa'daki güvenlik realitesini değiştirdiğini savunan NATO ise ittifakın doğu kanadına daha fazla kuvvet yığacağını duyurdu. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ise Kanada parlamentosuna yaptığı konuşmada bir kez daha Rusya'nın hava sahasının kapatılması çağrısını yineledi. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Batı'nın 2014'te Rusya'nın Kırım'ı ilhakına izin vererek korkunç bir hata yaptığını söyledi. Johnson bugün İngiliz Daily Telegraph gazetesine yayımlanan yazısında Batı'nın Rus petrolü ve doğalgazına olan bağımlılığını sonlandırması gerektiğini belirtti. Johnson bunun Kremlin'in baskılarına karşı çıkmanın tek yolu olduğunu da savundu. Bu yönde ilk adımları atmaya hazırlanan Johnson'ın önümüzdeki günlerde Suudi Arabistan dahil bazı körfez ülkelerini ziyaret etmesi bekleniyor. Rusya'nın devlet kontrolündeki televizyon kanalı Kanal 1'de pazartesi akşamı canlı yayın sırasında pankart açarak ülkesinin Ukrayna'yı işgalini protesto eden editör Marina Ovsyannikova Moskova'da mahkemeye çıkarıldı. Editör izinsiz gösteri düzenlemekle suçlanarak 30 bin ruble para cezasına çarptırıldı. 14 saat boyunca sorgulandığını, 2 gündür uyumadığını söyleyen Ovsyannikova, tüm arkadaşlara ve meslektaşlara teşekkür ediyorum dedi. İngiltere, aşılanmamış yabancı turistler için de PCR testleri dahil olmak üzere 18 Mart'ta tüm giriş kısıtlamalarını kaldırıyor. İngiltere Ulaştırma Bakanı Grant Shapps yaptığı açıklamada yolcu formu ve aşılanmamış yolcular için diğer tüm test kurallarının 18 Mart Cuma günü saat 04'ten itibaren kaldırılacağını duyurdu. Böylece aşısız yolcular artık yola çıkmadan önce ve Birleşik Krallık'a geldikten sonraki ikinci gün testlerini yaptırmak zorunda olmayacak. Aşıları olanlar için kurallar daha erken iptal edilmişti. Öte yandan British Airways ise açıklamanın ardından yarından itibaren uçakta maske takma zorunluluğunun kaldırıldığını duyurdu. Londra'da Yüksek Mahkeme, WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange'ın Amerika'ya iade edilmesine ilişkin mahkeme kararına itirazının reddedildiğini açıkladı. Assange'ın Amerika'ya iade edilmesine ilişkin karar şimdi İngiltere İçişleri Bakanı Priti Patel tarafından onaylanması gerekiyor. Assange'ın kurduğu WikiLeaks çok sayıda gizli Amerikan askeri kayıtları ve diplomatik yazışmaları yayınlayarak Amerika'nın savaş suçlarını ifşa etmişti.
15 Mart'ta yayınlanan verilere göre son bir haftada Britanya'da görülen Covid-19 vaka sayıları bir önceki haftaya göre %52 oranında artarak 492.103, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise %2 azalarak 714 oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.